Pembe domates seramızdan herkese selamlar. Bugün itibariyle fide dikiminden itibaren yetmiş sekiz gün geride kaldı. Kısmet olursa bu hafta ilk hasadımızı yapmayı düşünüyoruz. Domateslerimiz pembeye dönmeye başladı. İrilik olarak da gördüğünüz gibi yaklaşık olarak üç ila dört kilo arası meyveler mevcut. Tabii bir salkımda için geçerli. Şuradaki meyvelerimiz olgunlaşmadı. Yerli tohuma göre verim çok iyi olacak diyebilirim. Şu anlık görüntü o şekilde. Üst salkımlarda tutum sayısı az olsa da irilik olarak çok iyi. Şunlar birinci salkımlarımız. iki adet meyve şurada, iki adet de burada. iki adet yukarıda. Gördüğünüz gibi tekrardan yaklaşık olarak yirmi santim çapları mevcut. Üçüncü salkımımız da o şekilde. Bir meyve şurada, bir meyve de burada. Yaklaşık olarak salkım başı altı kilo rahat alınacak gibi duruyor. Şuradaki en büyük domateslerden biri üçüncü salkımda bu. Yaklaşık olarak yedi yüz ila sekiz yüz gram arası gelir. Rahat rahat. Dediğim gibi fide dikimine itibaren yetmiş sekiz gün olmuş. Yaklaşık olarak on günden beri seranın içine giremiyordum. Şu an hep beraber gezelim. Şuradaki domatesler aşırı derecede büyümüş. Bunların ikisi toplamda üç dört kilo gelir. Tek sıkıntısı altlarda meyve tutmamış. Üstlerde tutmaya başlamış. Şuradakiler. Tüm salkımları göstermeye çalışıyorum. Geçen sene üst salkımlarda fazla tutum yoktu. Birinci salkımlarda çok yoğunluk vardı. Şu an ikiler çok sağlıklı. Üçlerde çok az sıkıntı var. Tabi bazılarında şu mesela üçüncü salkım. Tutum gayet iyi. İkinci salkımımız. Şuradakiler de bayağı irileşmiş. Şurada bir tane gezerken kırmızı denk gelmişti. Bunlar fazla olgunlaşmış. Normal ideali. Şuradaki bir, Şuradaki iki. Hatta ilk meyvemizi kopartabiliriz. Seranın içi şu an bayağı sıcak, hatta nemli. Gördüğünüz gibi yapraklar hemen kendini açtı. Magnezyum eksikliği de giderilmiş gibi duruyor. Üst yapraklarda çünkü kıvrılma dahi yok. İlk meyvemizi kopartabiliriz. Şöyle. İlk meyvemiz bu. Ortalama üç yüz elli dört yüz gram. Şurada bir meyvemiz var. Bu meyve aşırı kızarmış. Bu şekilde olması sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü çok yumuşak oluyor kabuğu. Zaten hemen gördüğünüz gibi toprağa değer değmez iz çıkıyor. Çok ince kabuklu bir çeşit. Öğlene az kaldı. Öğlende salata yaparız. Taze taze. Diğer sıraya geçelim. Tepe budamalarını birazını yaptım. Birazı kaldı. Dediğim gibi seraya fazla giremedim. Açık alanda işler bayağı yoğundu. Buna rağmen bitkiler kendini iyi geliştirmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu sene dikkat ettiyseniz tuta da yok. Neredeyse yapraklar tamamen tertemiz. Yanılmıyorsam başta bir de bir yaprakta görmüştüm. Birazdan onu da paylaşırım. İkinci salkımımızdakiler kızarmaya başlamış. Şurada birinciler var. Yanılmıyorsam bu seramızda iki yüz elliye yakın fide vardı. yüz on metrekare. iki yüz fide de olabilir. Tam emin değilim. Bu seradan adet başı altı kilo alsak en aşağı bir buçuk ton ürün eder. Bana göre de çok iyi bir rakam. Fide masrafımız yok. Tohumumuzu kendimiz alıyoruz. Bu sene üstlerde çiçek dökümü de az. Şuradaki meyvelerimiz büyük ihtimal dökülecek. Şunlar tutmuş. Şuradakiler. Daha üstleri. Şunlar. Zaten dökülecek çiçek kendini belli ediyor. Şu mesela dökülecek. Şu kurumuş.
Şuradaki bitkimizi takip edenler bilir. Alt kısmını da göstereyim. Bardakla köklendirme yapmıştık. Durumu çok kötüydü. Ben bunu olmaz diye bakıyordum. Şu an bardağı kendisi atmış. Kökler tamamen yukarıda. Buradan yeni kök salmış. Onda dahi meyve mevcut. Hiç olmayacak bitkide iki meyvemiz var. Hop. Ben de bunu yeni gezdiğim için yukarıda bile meyve tutumu çok iyi olmuş. iki, dört adet meyvesi var. Hatta daha üst salkımda da aynı şekilde verim iyi. Olmaz dediğimiz domateste bile <laughs> dünya kadar meyve olacak gibi duruyor. Tuta için sadece bir ilaçlama yapmıştım. Bunun haricinde herhangi bir ilaçlama yapmadım. Daha doğrusu gerek duymadım. Çünkü hiç tuta izi yoktu. Şuralarda bir tane yeşil kurtumuz var. Şuraya dışkılarını bırakmış. Hatta yaprakları da yenik. Şuralarda tuta zararlısı gelmiş. Onun haricinde herhangi bir zarar denk gelmedi gezerken. Tüm seramız bu şekilde. Tohum paylaşımı tekrardan olacak. Tohum paylaşımlarını sonbahar aylarında yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Yaklaşık olarak otuz kırk paket ürün alıyoruz. Hepsi ücretsiz. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.